Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir elmas harcama videomuz var. Biliyorsunuz ki oyuna yeni bir indirim mağazası geldi. Sizlerle birlikte bu indirim mağazasını fullleyeceğiz inşallah. Bunu demeden önce biliyorum ki çoğu kişi elmas çekilişini merak ediyor. Arkadaşlar ben yorumlar arasından bir arkadaşımızı seçtim ve ona hediyesini attım. Onu henüz atmadım. Bayağı işim vardı. Yani videonun editini falan yapamadım. Yarın büyük ihtimal onu short videosu olarak paylaşırım. Onun dışında uzun zamandır olmadığım için normalde biliyorsunuz ki ben 500 abone olunca tekrar bir 1000 elmas çekilişi yapmayı düşünüyordum. Bayağıdır video atmadığımdan dolayı 300 abone olunca tekrardan bir 1000 elmas çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bu da bana kendi cezam olsun. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şöyle hemen sizlerle birlikte bir şansımızı deneyelim. Bakalım yüzde kaç gelecek. 80 iyi, kötü değil. Setimi alalım mı almayalım diye kararsız kaldım. Bence direkt alalım. İstediğim kostümleri bir daha çıkartamayabiliyorum çarktan. Sayfayı yenile dememe rağmen istediğim kostümler çıkmıyor. Şöyle hemen bir daha çevirelim. %60. Oy kötü. Hemen şu kutuyu alayım. 16 elmas zaten beleş. Şöyle hemen bir daha çevirelim. 99 mükemmel. Hemen bir set alalım şöyle. Bakayım. Bunu al ya. Bunun tacı falan bayağı istediğim bir şeydi. Kafasını kullanırım, gerisi umurumda değil. <laughs> Saçını yani. Hemen şansımızı bir daha deneyelim. 55 çok kötü ya. Ne alsam ki? Ödül havuzuna bir bakayım mı? Sayfayı bir yenileyelim. Şunu alalım hemen, ortak kostümü. Bakayım %70. Fena değil. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Şu ifade çok güzel. Bunu daha indirimli fiyata almayı düşünüyorum. 200 elmas bayağı tuzlu geldi bana. Ödül havuzuna bir daha bakayım da. Şu seti almayacağım. Zaten üstü bende var. Gerisinde zaten gerek yok yani, kuşanmayacağım. Ya kombin yapabileceğim kostüm değil. Ne alsam diye böyle bir bakıyorum da. Bu sezon kaç ya? Bu bende var mıydı? Bu yapas. He, bu bende yok. Bunu alma. Geç. Aa, pompalı kutusu. Bak ihtiyacım vardı. Alayım. 75. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bir ödül havuzunu bir yenileyelim ya. İsim değiştirme kartını bence bir alalım. Çünkü ismimi değiştirmeyi düşünüyorum. Hemen bir daha bir şansımızı deneyelim. Evet, 50. <sighs> Ne alsak ya abi ya? Ne kaldı? Yenileyelim abi. Aa bak bu avatarı. Profil istiyorum. Çok güzel. Kuşanırım da bunu bu arada. Evet, 9 elmasa hemen şu ifadeyi alalım bence ya.
Evet, ifadeyi beleşe getirdik neredeyse. Şöyle bir daha bir şansımızı deneyelim. Belki güzel bir indirim verir. 80. İyi lan aslında. Ne alabiliriz? Şu loot box'ı mı alsam? Yoksa ifadeyi mi ya? Bence koleksiyon açısından ifadeyi alacağım ben. Daha iyi olur. Şöyle bir daha bir şansımızı deneyelim. %70. Evet gençler, bu arada bu arabayı almayı unutmuşuz. Sizlerle birlikte hemen alalım. 179 elmasa bu araba bence gayet iyi. Şöyle bir aldıklarımıza bakalım isterseniz. İsim değiştirme kartımız var. Tamam. Pompalı kutumuz var. Şunu böyle sizlerle birlikte hemen açalım. 40 parça verdi. Kötü değil. İki tane güzel setimiz var. Şöyle iki tane yeni ifademiz oldu. Hemen şunu böyle kuşanalım. Şunun yerine alayım ya. Aynen. Güzel oldu. Şunu zaten kuşanmam. Avatar çok güzel ya. Çok tatlı. Şuna yakışır bir profil de bulayım hemen. Oy. Bence böyle çok iyi oldu. Çok tatlı oldu bence. <laughs> Bu arada yeni gelen bu yapası da henüz açmamıştım. Sizlerle birlikte 400 elması açalım. Diğer bu paslarına nazaran %20 indirimli sayesinde 400 elması açabildik. Biliyorsunuz ki normalde 500 elması açıyorduk. 8. kez açmışız. Yani bütün bu pasları açacağım diye bir şey yok. Ben sevdiklerimi açıyorum genelde. Şurada da bir ifadesini ve silah desenini sevdiğim için açtım. Yoksa pek bir hoşuma giden bir yanı yok. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.